Ben Çiler Geçici, yaklaşık iki senedir Instagram kullanıcısıyım. Ee, Instagram'ı çok yoğun bir şekilde hayatımın içine entegre ettim. Ee, yoğun iş hayatının e, içinde bir kaçış olarak e, fotoğraf çekmeyi kullandığımı söyleyebilirim. E, ve en çok İstanbul'un sokaklarını, yaşamını, karışık hayatını, kültürünü fotoğraflamayı seviyorum. Bunun için her pazar yaklaşık iki senedir e, Instagram kullanmaya başladığımdan beri fotoğraf çekmeye çıkıyorum. Samsung Galaxy Camera ile dolaşmak, fotoğraf çekmek inanılmaz işi kolaylaştıran bir şey haline geldi. E, fotoğrafı çekiyoruz, editliyoruz. üç G ve Wi-Fi sayesinde hemen e, postlamamız mümkün oluyor. E, Samsung Galaxy kameranın en çok kullandığım özelliklerinden biri yirmi bir x zoom'u. Çünkü ulaşamadığım her noktaya zoom'u kullanarak ulaşabiliyorum. E, bu özelliği düşündüğümden gerçekten çok daha iyi olduğunu fark ettim. Editlerken zaten ortaya çıkıyor bu. Kullandığım diğer özellikler arasında çeşitli modlar var. Yani bu manzara, panorama, e, zengin ton, yani yirmi bir x zoom'un dışında e, gece, makro. Bunların hepsi inanılmaz tabii kolaylık sağlayan otomatik modlar. E, bütün bunların dışında e, Android işletim sistemine e, sahip olduğu için e, çeşitli programlar indirebiliyorsunuz editlemek için. Şimdiye kadarki kullanım deneyimlerime bakarsak Samsung Galaxy kamerayı bundan sonra yanımdan ayırmayacağım kesin. Bunu net olarak söyleyebilirim.